Teşekkürler Ceyda. İstanbul Havalimanı'ndayız. A milli takımımız Uluslar Ligi'nde grubunun son mücadelesinde Macaristan'la karşılaşacak. Yarın akşam yirmi iki kırk beşteki mücadele öncesinde Ay Yıldızlı kafilemiz Budapeşte yolculuğuna birazdan başlayacak havalimanına. Şu anda takım otobüsü yanaştı. Yaklaşık yarım saat önce Riva'dan kamp yapılan tesislerden yola çıkmışlardı ve gruptaki son maçta Uluslar Ligi'nde grup liderliği için Macaristan'la karşı karşıya geleceğiz. Aslında Rusya maçı öncesinde bir tamam ya da devam karşılaşmasıydı iddiamızı sürdürebilmek adına. İki gün önce Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda Rusya ile karşı karşıya gelmişti A milli takım ve bu karşılaşmayı kazanarak tarihimizde ilk kez Rusya'ya karşı galip gelerek son maçlar öncesinde iddiamızı koruduk. Macaristan ve Sırbistan'ın da bir birlik beraberliği bizim belki de en çok istediğimiz sonuçtu. Bu arada Zeki Çelik Rusya maçında sakatlık yaşamıştı. O da yine koltuk değnekleriyle şu anda kafileyle birlikte Macaristan'a hareket ediyor. Rusya maçında hatırlanacağı üzere bir sakatlık problemi yaşamıştı Zeki. Bu karşılaşmada forma giyemeyecek ama o da kafileyle birlikte dediğimiz gibi Macaristan yolculuğuna katılan isimlerden bir tanesi Altay Bayındır şu anda ekranlarda ki uzun süredir aslında A milli takıma çağrılması beklenen isimlerden bir tanesiydi. Biraz zorunlu olarak aslında Ümit milli takım kadrosundan A milli takıma Rusya maçı öncesinde dahil edilmişti. O da yine forma şansı bekleyen isimlerden bir tanesi olacak hiç şüphesiz. A milli takım adına Cengiz Ünder, Enes Ünal ve Çağlar Macaristan maçı kadrosunda yer almayacağı açıklanan isimler. Zeki de bunlardan bir tanesiydi ama Zeki'yi kafileyle birlikte gördük. Dediğimiz gibi koltuk değnekleriyle birlikte içeri girdi Zeki. Şu anda da güvenlik kontrolünden geçiyor oyuncularımız. Özel uçakla saat on ikide kalkacak özel uçakla Budapeşte'ye hareket edecek Ay Yıldızlı milli takımımız Macaristan'la grupta son maçında karşı karşıya gelecek ve Uluslar Ligi'nde grup liderliği için mutlak üç puan istediğimiz bir mücadele ki hem oyuncular Rusya maçı sonrasında hem de Şenol Hoca biz kazanarak Diğer maçın sonucunu beklemek istiyoruz. Grup liderliği için şansımız var. Bunu sonuna kadar kullanmak istiyoruz. Minvalinde genel itibariyle açıklamalarını gerçekleştirmişlerdi. Tabii ki tüm temennimiz bu açıklamaların gerçeğe dönüşmesi. Macaristan deplasmanında alınacak üç puanla birlikte grup liderliğini elde etmesi yönünde olacak A milli takımımızın. İlk galibiyetini, hem Rusya karşısındaki ilk galibiyet hem iki bin yirmi yılı içerisindeki ilk galibiyeti iki gün önce almıştı A milli takımımız. Biraz aslında grubun sonlarına doğru gelen bir galibiyetti ama hala iddiamızı sürdürdüğümüzü söyleyelim. Artık oyuncular yavaş yavaş içeri girdiler. Personelin de güvenlik kontrolleri devam ediyor. Dediğimiz gibi saat on ikide kalkacak A milli takım taşıyacak özel uçak yarın yirmi iki kırk beşte, Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte Macaristan karşısında grup liderliği için Uluslar Ligi B grubunda grup liderliği için sahada olacak A milli takımımız. Biz buradaki yayınımızı noktalıyoruz. A milli takımın Macaristan yolculuğu başlıyor. Biz de başarılar diliyoruz A milli takımımıza. Söz tekrar sizde Ceyda.
Emre Kaplan'a kolay gelsin diyelim. Macaristan'a yolcu ettik milli takımımızı ve şimdi Trabzon'a gidelim. Turgay abi, Trabzon'da e, hafta hazırlıkları başladı. Milli arada hazırlıklarına devam ediyor. Trabzonspor ve Abdullah Avcı yönetiminde ilk basına açık antrenman gerçekleşiyor. Yunus Emre Sel'e sözü bırakalım.
Boş ver onu, kimlere sallamış fark ettin mi?
Kimlere sallamış Turgay abi?
Herkese sallamış. Bir.
Sen benden daha iyi anlamışsındır.
Bir.
Açıklayalım.
İndirim isteyenlere diyor ki oyuncularınızın itibarını zedeliyorsunuz diyor. Hele hele Galatasaray Başkanı'nın hani onların ne alt ettiğini göreceksiniz. Gördünüz. Luyindama ve pardon Belhanda ve Feghouli için.
Hı hı.
Beşiktaş Başkanı'nın Dorukhan için. Bence ikisine de sallamış. Oyuncumuzun itibarını zedeleyemeyiz demiş. Fenerbahçe'nin büyüklüğüne yakışmaz. Biz kimseden indirim istemedik, dayatmadık demiş. Bir defa ikisi direkt on ikiden vurmuş yani. Muhat
Bence isteyen isteyebilir de mevcut şartlarda.
ama itibar kelimesini kullanma söyledi. Ya biz istemedik ama istenmesi de normal dememiş. Oyuncumuzun itibarını zedeleyemeyiz demiş.
Oyuncunun değil, Fenerbahçe'nin itibarını.
Ha, Fenerbahçe'nin itibarını zedeleyemeyiz. Yani bunu bir itibar kaybı olarak görüyor. İndirim istemeyi. Sallamış, yapıştırmış yani ikisine de. Ee, devam et. İlk, ilk, ilk paragrafta bir şey daha vardı, yakaladım.
Bulunduğum koltukta kulübe nasıl daha yararlı olurum diye çalışıyorum. En büyük hedefim sezonu şampiyon tamamlamak.
Ha, burada şu var benim anladığım. Şimdi bir teknik adam Türkiye'de hangi takımda görev yaparsa yapsın, özellikle dört büyüklerden bahsediyorum. Onun birden fazla görevi vardır. Takımı hazırlamak, yönetimle takım arasında köprü olmak, yönetimle pardon takımla medya arasında köprü olmak, oyuncuların özel sorunlarıyla ilgilenmek, hakem olaylarında algı yaratmak, aklına gelebilecek her türlü görevi vardır.
Hı hı. Evet.
Gizli görevlerdir bunlar. Şimdi Emre burada diyor ki hepsini aldım hocanın üzerine. Sahayı hocaya bıraktım. Sağ hocanın. Onun dışında bütün yükü aldık. Fenerbahçe için ne yapabiliriz? Nasıl şampiyon yapabiliriz? Çünkü hakemle ilgili açıklamaları da var. Dün sen okumuştun.
Hı hı.
Ee, hani Fenerbahçeliyiz ve gerektiğinde istediğimizi söyleyecek ve onun da gereğini yapacak gücümüz var diye. Şu anda tam bir sportif direktör gibi davranıyor. Kulüp ismi anmadan konuşması da, içi boş parantez göndermesi de muhatap olmamak için, tartışma yaratmamak için bence şu andaki görüntü işini iyi yapıyor.
Evet. Peki devam edelim açıklamaları. Mert Hakan'la ilgili yapmış olduğu açıklamaya ne dersin? Onunla ilgili kesin bir yorumum vardır. Ancak kimsenin elinden oyuncu kapmadık. Bundan pay sağlayacak insanlar değiliz.
Kimin, kimsenin elinden kapmadık.
Evet.
E Galatasaray'ın eli niye boş kaldı o zaman?
Yani.
O hikaye. Galatasaray bu oyuncuyla anlaştı. Aa, Galatasaray anlaşmasının şartlarını yerine getiremediği için Mert Hakan sana geldi. Tamam. O da şu açıdan bakıyor. Diyor ki Galatasaray şartlarını yerine getirse biz bu adamı alamazdık diyor. Yani şunu diyor bence. Biz kapmadık.
Yani Mert Hakan için Fenerbahçe pusuda beklememiş mi?
Hayır, şunu söylüyor. Biz ellerinden almadık diyor. Onlar ellerini bize verdiler diyor.
Hı.
Bana göre. Yani orada da sallıyor yani. Diyor ki Emre Belözoğlu, elindeki mala sahip çıkamadılar. Elindeki oyuncuya sahip çıkamadılar diyor. Şartlarını yerine getiremediler. Biz de baktık orada bir oyuncu var, aldık diyor. Yani istediğimiz bir oyuncuydu. Ama diyor onlar gereğini yapsalar da biz alamazdık zaten. Bu şey, bazı tercümanlar var. Adam üç laf, üç kelime söylüyor. Tercüman yirmi dakika konuşuyor. Ben ona döndüm. Emre'nin bir lafından kitap yazıyorum.
Evet. Bak ne söylemek istemiş Emre Belözoğlu? Turgay Demir e, alt metnini olduğu gibi okudu efendim bizler için. E, yine o açıklamalardan devam edeceğim. Ömer Faruk'la ilgili açıklamaları var Turgay abi. Ömer Faruk çok özel bir futbolcu, Avrupa'ya kafa tutabilecek bir oyuncu demiş ki e, dün Sky Sports'ta da yine Ömer Faruk konuşuluyordu. E, sosyal medyada da bayağı yankı bulmuştu. Almanya'nın yeni gözdesi deniyor Ömer Faruk Beyaz için.
Ben o çocuğu yanılmıyorsam Z T K maçlarında izledim.
Evet.
Ee, yeteneği konusunda çok böyle e, abartılı laflar etmek istemem genç bir adam olduğu için. Yetenekli olduğu da tartışılmaz. Ama beni etkileyen tarafı yeteneğinden çok, çünkü o yaşta yetenekli çok adam gördüm.
Neyi?
Etkileyen tarafı özgüveniydi. Sanki hani kırk yıllık Fenerbahçeli gibi oynadı falan deriz ya. O şekilde rahatlığı vardı. Bu çok önemlidir. Bir genç adamda en önemli şey nedir biliyor musun? Büyük bir futbolcu oynamak gibi. Serdar Özkan Beşiktaş'ta ilk antrenmana çıkıyor. Hoca Lucescu'ydu diye hatırlıyorum ama yanılabilirim. Belki de Del Bosque. Geçmiş zaman. Yanına çağırdım. Dedim ki bak Serdar dedim, çok yetenekli bir adamsın. Şu antrenmandan itibaren ben genç bir adamım. Herkes bana anlayış göstersin diye oynarsan hiç büyüyemezsin dedim. Şu antrenmandan itibaren ben Sergen Yalçın'ım diye oynayacaksın dedim. O zaman çok büyük futbolcu olursun. Genç adamın üzerine şu elbiseyi giymesi lazım. Ben genç falan değilim. Hata yaparsam anlayış göstermeyin. Beni zorlayın.
Mesajını vermen gerek.
Vermesi lazım. Onda da o çocukta da o kumaş var.
Sabah gazetesine de bakacağız hemen. Özellikle Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Birlikte bakalım. Fotomaç gazetesi gol atmayı borçluyum ifadelerini kullanmış. Beşiktaş'ta bu ifadeler Aboubakar'a ait efendim. Dördüncü sayfada Aboubakar kendisine güvenenleri artık mahcup etmeyeceğini söyledi. Kamerunlu forvet, eski takımımda beni seven insanların içinde olmak beni çok mutlu ediyor. İyi başladım ancak başlamadım ancak kısa sürede toparlarım çünkü bana bunu güvenen herkese borçluyum demiş Turgay abi Aboubakar.
E borcunu öde o zaman ya. Bekliyoruz, öde. Öde değil mi yani? Ama Okan